Halil Recber Piyasanın herkese selamlar değerli arkadaşlar. Evet, borsadaki düşüş bugün itibariyle dönmesi gerektiğini dün akşamki kapalı devre eğitiminde de bahsettim. Twitter'da da ara ara paylaşımlarım oldu. Hatta birkaç tane varant bile paylaştım. Şimdi o varantlara bakıyorum. %20'yi bulan tepkiler var. Gayet güzel. İyi yakalamış olduk. Endeksin de geçmiş yıllar düşüş modellerini incelediğimizde benim özellikle dikkat çekmeye çalıştığım 4 tane büyük düşüş var. Bu düşüşlerin seri bir şekilde olması özellikle 2013 en son 2013 gezi olaylarıyla birlikte başlayan bir süreç söz konusuydu. Tabii dünya konjonktürü de burada önemliydi ama biz de özellikle 8 iş günü aralıksız düşüş yaşadık ve gördüğünüz gibi neredeyse dün de 8 iş günü 2013 gezi olaylarından sonraki en büyük düşüş oldu. Ve benim tabii yine kendi göstergelerim çerçevesinde değerlendirmelere dönüp baktığımda bir tane de borsa tarihinin en uzun soluklu düşüşünü görüyoruz. 11 iş günlük düşüş. Bunları detaylı bir şekilde yine paylaşacağım. Şimdi endeksin dünkü kapalı devre eğitimde yayında bahsetmiş olduğum HDTR'ye göre, yani dalgalanma teorisi olarak bahsetmiş oldum. Benim kendi indikatörüm bu, biliyorsunuz. Geldiğimiz nokta bakın altta bu bölgenin destek olduğunu, buradan tepkinin bugün gelebileceğini dün akşam paylaşmıştım. Ve seviye olarak da 12 Aralık'ta görmüş olduğumuz 4600'den gelebileceğini paylaşmıştım. Ve bu tepkinin geldiğini görüyoruz. 30 endeks, 100 endeks ve hisselere yönelik de dün akşam yaptığım çalışmada bahsetmiş olduğum önemli bir dersti. Çünkü çok önemli orta uzun vadeli piyasanın maliyetinin yönünü gösteren önemli göstergeleri detaylandırdık. Herkesin anlayabileceği tarzda tabii ki ve herkes artık o noktadan bakabiliyor. Şimdi HDTR'ye göre görmüş olduğunuz 380. Dün itibariyle HDTR 380 oldu. Nerede 380 oldu? 4700'ü gördüğümüzde. Bugün itibariyle 4600'ü gördüğümüzde 400'e yaklaştı neredeyse ki bu gün içinde toparlamayı gösterecekti ve şu an için tepki geliyor şu saat itibariyle, saat 11.25 itibariyle. Şöyle dönüp bakıyoruz. Bakın HDTR bugüne kadar tarihinde böyle bir düşüş görmedi. Yani volatilite diyebilirim. Borsa tarihinde en azından ben son 15 yıla dönüp baktığımda böyle bir volatilite olmadı. Zaten bundan da bahsediyorum. Birçok yerde bahsettim. Günlük volatilite çok yüksek. Çok ciddi mal verip piyasadan kaçmak istiyorlar tarzında bir hareket ihtimalinden bahsetmiştim. Bakın HDTR şu noktada kaldı, görüyorsunuz değil mi? 2020 dalgalanmasında bile böyle büyük bir düşüş yoktu. Çünkü oradaki düşüş kademe kademe geldi. Adeta Küçük küçük geldi ama ısrarlı geldi. Bu son dönemdeki volatiliteye özellikle dikkat çekmemin sebebi de işte bu tarz sert satışlar arkasından gelecek sert tepkilerden bahsediyorum. Ve nereye kadar tepki gelebilir? Şu an için gördüğüm kadarıyla şu dakika itibariyle 5401, 400, 450 bir ara direnç. Burada kalmak isteyecek. Çünkü 12 Ocak'ta yaşanan tepki %19'u bulmuştu. Şu anki tepki de büyük olasılıkla 5000'lere doğru bir atak getirebilir. Şimdi durum bu. Hisseler tarafı detaylı tabii ki paylaştım. Eğer sizler de bu eğitim grubuma katılmak isterseniz tüm detaylara sayfamdan ulaşabilirsiniz. Birçok arkadaş eğitimi soruyor. Nasıl katılacağız? Nereden katılacağız? Bakın arkadaşlar, Recber Eğitim Danışmanlık sayfam buradan tüm detaylara ulaşabilirsiniz. Şu an için İstanbul eğitimi için 5 kişilik kontenjanımız kaldı. İnternet üzerinden eğitim katılamıyorsanız, özel eğitim, bunlarla ilgili tüm detaylara sayfamda ulaşabilirsiniz. Bu arada tabii ki bakın 12 Ocak'ta nasıl buradan tepki gelir demiştik ki 5300'lere kadar gideriz dedik. Sonrasındaki düşüşü de yakaladık. Şu an içinde aynı bölgedeyiz. Buradan sonra gelecek hareket büyük olasılıkla biz seçim dönemine girdiğimiz için oluşan bir harekettir. Bu yükselişle son orta vade, uzun vade düşünenler için, kısa vade düşünenler için de bir bakacağız tabii ki. Son satış fırsatı olacağını düşünüyorum. Nereye kadar gidebilir? Halil Recber YouTube'u izleyebilirsiniz. Buradan paylaşımlarım devam edecek. Şimdilik durum bu. Bu arada Bitcoin için bahsetmeye çalıştığım tepki hareketi geldi mi? Kritik 24-48 saat, hatta 2-3 güne girdik dedim. Saat olarak vermedim. 2-3 gün içinde büyük ihtimalle Bitcoin'de 24.200'ü göreceğiz. Görebiliriz dedim. Beklentim buydu. 24.204 bu gece görüldü. Arkasından 25, 27'ye kadar bir yükselişi görebiliriz dedim. Bunu gördük. Altın için bahsetmeye çalıştığım 2000 dolara gidiyoruz artık, düzeltme tamamlandı dediğim çalışmalarım ve paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Onun ötesinde çok fazla detaya girmeyeyim. Şimdi söyleyeceklerim bunlar. Euro dolar paritesinde de özellikle bahsetmeye çalıştığım 1.11'lere doğru atak başlamış oldu. 12'ler, 13'ler bu bölge zaman içinde göreceğim. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonra YouTube'da bu tarz kısa yorumlar yapacağım. Onun ötesinde 30 endeksle ilgili hap çalışmalar, Twitter'da hap çalışmalar şu an için askıya aldım. Bunları zaten detaylı bir şekilde eğitim grubumda her gün paylaşıyorum. Görüşmek dileğiyle, saygılar.